Yiğitler silkinip ata binende, derelerde bozkurtlara ün olur.
Ata binende,
Yiğit olan döney döney dövüşür, kanlı gömlek koç yiğide şan olur.
Yiğitler silkinip ata binende, ata binende, derelerde bozkurtlara ün olur. Yiğit olan döne döne düşür, hele düşür. Kötüler kavgadan kaçar hun olur, kaçar hun olur.
Bir yiğit cidasın almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna. Kalkan paralana, zırhlar deline, kanlı gömlek koç yiğide don olur.
Bir yiğit cilasın almış eline, almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna. Kalkan paralana, zırhlar deline, hele deline. Kanlı gömlek kaçide, koçide don olur, hele don olur.
Bir yiğit cidasını
Cidasını almış atıyor,
ak elleri kızıl kana batıyor. Bir kötü kavgadan dönmüş kaçıyor. Kaçma kötü kaçma,
kaçma kötü kaçma. Bir cidasın almış atıyor, almış atıyor. Elleri kızıl kana batıyor. Bir kötü kavgada dönmüş kaçıyor, hele kaçıyor. Kaçma kötü kaçma, şimdi düğün olur, hele dön olur.